Herkese merhaba arkadaşlar. Anatomi serisinin onuncu videosuyla karşınızdayım. Bu videoda kemiğin fonksiyonlarından bahsedeceğim ve vücudumuzdaki bütün kemiklerin isimlerini ve sayılarını vereceğim. Bundan sonraki videolarda kemiklere daha ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Kemiklerin çıkıntılarına ve önemli yerlerin isimlerine bakacağız. O yüzden onuncu videomuzu bu şekilde yapmak istedim. Geçelim. Kemiğin fonksiyonları destek sağlamaktır, koruma sağlamaktır, hareket sağlamaktır, mineral deposu olmaktır ve kan hücrelerinin üretimini sağlamaktır. Şöyle ki kemikler modern yapılardaki destekler gibi vücudun mevcut şeklinin korunmasında yumuşak dokulara destek sağlarlar. Yumuşak dokulardan kastımız kaslarımız, bağlarımız vesaire vesaire. Koruma dediği şey, kemikler sağlam yapıları ile vücut boşluklarındaki organları korurlar. Nasıl olur? Örneğin göğüs kafesimiz içerisindeki akciğerleri ve kalbi korur. Böyle düşünün. Hareket ise vücut ve bölümlerin hareketi eklemler ile bunları aşan kasların kasılması sonucu gerçekleşir. Kaslar kemikler gibi sağlam yapışma yerleri sayesinde kasılarak hareket oluşturabilirler. Aslında bunu biliyorsunuz. İlkokullarda da bazı e, okullarda da deneyler yaptırılıyor. Örneğin kol şeklinde iki parça karton kestiriliyor ve bu kartonlara ip geçiriliyor. İpi çektiği zaman örneğin e, kartonlar birbirine yaklaşıyor. Yani kol kasılmış oluyor, böyle kol katlanmış oluyor. Mineral deposu olarak da şöyle, kemikler kalsiyum, fosfor ve belli bazı mineraller için bir depo yeridir. Önemli bir depo yeridir. Kan hücrelerinin üretimi dediğimiz şey de e, kırmızı kemik iliğinde kan hücreleri üretiliyor. Bunu bir önceki videoda göstermiştim sanırım. Daha önceki video muydu unuttum. E, kemiklerin başlarında süngerimsi kemik yapılar vardı. Bu süngerimsi kemik kısımlarında kırmızı kemik iliği üretiliyordu. Geçelim. Şimdi vücudumuzun iskelet bölümleri neler? Vücudumuzu yani iskeletimizi ikiye ayırdık. Bir tanesi aksiyel iskelet olacak, bu arada aksiyel yazmışım. Diğeri apendiküler iskelet olacak. Aksiyel iskelet kranyumu yani kafatasını, kolumna vertebralisi yani omurgayı ve skeleton torakisi yani göğüs iskeletini kapsar. Apendiküler iskelet ise kollarımız ve bacaklarımız yani üst ekstremitemiz ve alt ekstremitemizdir. Bunları bu şekilde bölümlere ayırdıktan sonra bu bölümlerde hangi kemikler var bunlara bakalım. Kranyum dediğimiz kafatasında bir adet frontal kemik vardır, bir adet oksipital kemik vardır, iki adet parietal, bir adet sfenoid, iki adet temporal, bir adet etmoid, iki adet zigomatikum, iki adet lakrimal, iki adet nazal, bir adet vomer, iki adet concha nasalis inferior, iki adet os palatinum, iki adet maxilla, bir adet mandibula, bir adet os hyoideum, iki tane malleus, iki tane incus ve iki tane stapes bulunur. Bunlar kafamızda bulunan kemiklerdir ve toplamda yirmi dokuz adettir. Daha sonraki videolarda da bunları yine göreceğiz. Sadece isimlerini ve sayılarını verip geçmeyeceğiz. Ayrıca resimlerine, e, falan da bakacağız. Columna vertebralis dediğimiz omurgamızda toplamda yirmi altı adet kemik bulunmaktadır. Şöyle, omurgamız biliyorsunuz ki baştan aşağı böyle boynumuzdan başlayıp kuyruk sokumuna kadar inen uzunca parçalardan oluşan bir kemiktir. Bu omurgamızda servikal vertebralar, torakal vertebralar, lumbal vertebralar, sakrum ve koksik şeklinde kemik bölümleri vardır. Servikal vertebralar yedi adettir ve, e, bahsederken C bir, C iki, C üç, C dört, C beş, C altı ve C yedi şeklinde isimlendiririz. Yukarıdan aşağı numaralandırıyoruz. Torakal vertebralarımızdan da bahsederken başına T koyarız. T bir, T iki, T üç şeklinde T on ikiye kadar iner. Yani on iki tane torakal vertebramız vardır. beş tane lumbal vertebramız vardır. L bir, L iki, L üç, L dört ve L beş şeklinde isimlendiririz. Bir tane os sacrum dediğimiz, e, kemik vardır ve onun da ucunda koksik dediğimiz bir adet kemik vardır. Koksik'i de bazen kendi arasında şöyle, e, üçe sanırım, üçe bölüyorlar fakat biz bir olarak geçiyoruz şu an. Skeleton thoracis dediğimiz göğüs iskeletimizde toplamda yirmi beş adet kemik vardır. yirmi dört tane kosta dediğimiz kemik yanlarda, yani şöyle, e, yana doğru eğildiğimizde elimize gelen kemiklerimiz. Bir adet de sternumuz, yani kravat kemiği de olarak bildiğimiz ya da iman tahtası olarak da bilinen göğsümüzün arasındaki sternum kemiğidir. Toplamda yirmi beş adettir. Geçelim. Ossa membri superioris dediğimiz üst ekstremitemizde toplamda altmış dört tane kemik vardır. Şöyle ki iki adet skapula kemiğimiz vardır. Sırtımızda üstte üçgenimsi kemikler. iki adet klavikulamız vardır. Vücudumuzun ön kısmındaki köprücük kemiklerimiz. iki adet humerus yani kol kemiği, iki adet radius vardır. Biri sağda biri solda olmak üzere. iki adet ulna vardır. Ossa carpi dediğimiz karpal kemiklerimiz vardır. on altı, e, on altı tane yani el bileği kemiklerimiz. Ossa metacarpi dediğimiz on tane el tarak kemiklerimiz vardır. Sağ ve sol olarak on tabii ki. Ve toplamda yirmi sekiz tane falanges yani parmak kemiklerimiz vardır. Toplam altmış dört yapar. Geçelim.
Ossa membri inferioris dediğimiz alt ekstremite kemiklerimiz toplamda altmış iki tanedir. Os coxa dediğimiz iki adet kalça kemiğimiz bulunmaktadır. iki adet os femoris dediğimiz kemiğimiz bulunmaktadır. Biri sağda biri solda olmak üzere. iki adet patellamız yani diz kapağımız. iki adet tibia, iki adet fibula. on dört tane ossa tarsi dediğimiz e, ayak bileği kemiklerimiz vardır. yedisi sağda yedisi solda olmak üzere. Ossa metatarsi dediğimiz ayak tarak kemiklerimiz vardır. beşi sağda beşi solda olmak üzere on tanedir. yirmi sekiz tane falanges dediğimiz parmak kemiklerimiz vardır. Toplamda altmış iki yapıyor. Geçelim. Olmak üzere vücudumuzda toplamda iki yüz altı adet kemik bulunmaktadır demişiz. Doğru. seksen adedi aksiyel iskelet kemiğini, kemiğini oluşturur. yüz yirmi altı tanesi ise apendiküler iskelet kemiğini oluşturuyor. Slaytımızı burada bitiriyorum. A on videosunu böyle kısa geçmek isterim. Tüm kemiklerin ismini bir görün, kaçar tane olduğunu bir bilin, bir kulak aşinalığınız olsun istedim. Daha sonraki videolarımız daha ayrıntılı olacak. İyi çalışmalar diliyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın.